Peki şimdi ikinizin fotoğrafları var. Hemen filme geçmeden önce bunları göstereceğim.
Peki. Tamam.
Eyvah.
Şimdi bak. Niye kendi fotoğraflarına retouch yapıyorsun da kocanla ben sanki seni takip mi etmiyoruz?
Eyvah.
Buyur.
Ha. Şimdi bak bu senin 17.6.2019'da burada 5 yaşındasın.
Evet.
Evet. <laughs> Kız kurabiye olmuşsun. Bu hiçbir şey yaşamamış. Yeni doğmuş. 5 yaşında bile değil.
Işık iyiydi orada.
Ya bırak. <laughs> Doğmuş ve hiç yaşamamış.
Ben çektim.
Henüz yani ne gülmüş ne ağlamış. Hiçbir şeye üzülmemiş ve hiçbir şeyi dert etmemiş. Ve en ufak bir anısı yok. Daha çok bir yapay zeka olarak duruyor. Bak buyurun. Ne? Değil mi?
Hakikaten iyiymiş ama ışık.
Evet.
Ondan sonra bu yine ışığın rastlantısı olarak iyi olduğu bir...
Işık çok iyi. Biraz daha yaşanmışlık var bunda ama.
Burada da yok. Burada da 5 yaşındasın.
Var var.
Şimdi bak beyefendiyle çekilen fotoğrafında perişansınız. Gözüne kar girmiş.
Orada hiçbir şey yok.
Yok işte.
Yok.
Ne güzel.
Yaşanmışlık var.
Ya zaten Allah aşkına şu adam buruş buruş olmuş. Şu adamın yanında bak şu adamın yanında şunu koymamızın imkanı var mı bak yani.
Bak bak bak. Bak.
Şöyle yapsak ha? Değil mi? Adamın helvasını pişiririz yani olacak iş değil.
Ya.
Yani ama kız aileye saygılı, terbiyeli, eşine saygılı. Her şeyden önce bak yapmıyor. Bak yakalasa al işte al gel. Bak ikiniz de ne güzelsiniz. Bu ne? Kaç senesi bu?
Bu buruşmadan 5 dakika önce.
Bir 7-8 yıl öncesi var.
7-8 yıl var mı?
Var.
Var.
Ne yaptın adama bu Noel Baba yaptın adamı Allah aşkına?
Hiçbir şey yapmadım.
Yaptın bir şey.
Hayır, aldığım gibi.
Aldığın gibi mi duruyor?
Evet, ben aldığımda da bembeyazdı.
Vallahi bak tekrar tekrar geri vermek üzere böyle söylüyorsun.
Benim özelliğim bu.
Hiç kullanılmadı.
Yani vallahi durduğum yerde çöküyorum.
Ben aldığımda da bembeyazdı.
<laughs> Ha, ama ne güzelsiniz, ne tatlısınız. Maşallah size, maşallah, maşallah, maşallah.
Teşekkürler.
Burada da bak adama neler yaptırıyorsun. Sen böyle şey, ya bak orada onu öptürüyor, adam da ne seviyor bunu
Bak adama ya.
Ama hayır, her defasında o onu tercih ediyor.
canım.
Kameraya bak diyorum. Ben kameraya bakmayı sevmiyorum. Seni öpeyim diyor.
Haklı. E tabii ne yapsın adam? Ne dalı mı tutacak?
Ya.
Bir şey mi yapacak? Ne yapacak?
Ha.
Yani ne yapabilir adamcağız?
He.
Çünkü kadınlar bu fotoğrafın manyağı oldunuz siz. Bu Instagram'ın da manyağı oldunuz. Adam ne yapsın, ne tutacak? Bir şey de yapamaz. Neyi öpecek? Anladın mı? Hani taşa mı bakacak, sütunu mu tutacak? Seni öpüyor ki orada ben neler yapıyorum? Ben bütün fotoğraflarda ben öpüyorum.
Bir de şeyimi de saklıyorum. Biraz kendimi de saklıyorum yani o sayede.
En güzeli o.
Evet, çünkü bütün o Instagram fotoğraflarında işte bu seninle büyüdük fotoğrafları yok mu? Seninle büyüdük fotoğraflarında falan o böyle 2 saat o böyle şey yapıyor. O da kendini de yapay zekaya emanet ediyor. O fotoğrafı düzeltiyor falan filan diyor. O da en salak ben çıkıyorum. Ben de onu hafif arkaya geçiyorum filan. Ne yapayım? Çok güzel fotoğraflarımız. Allah sağlık, sıhhat versin.
Teşekkür ederim.
Amin.
Harika. Şimdi bu Müstakbel Damat filminde sen ne oynadın?
Ben Nurten'i oynadım. Karı koca oynuyoruz orada Suat'la.
<laughs> Ben yine kocayım burada.
Yine değişik bir şey yapalım dedik. 24 saat evde
Ne?
Ya yazık değil
birlikteyiz.
Bu yine dal tutmayıp öpüyor
mi? Yazık değil mi
Ben
diye.
bu adama ya?
kocayı yakaladım. Her yerde kocayım abi. Oynarken evde her şey.
Vallahi.
Aslında biraz misafir gibi olduk filme. Sağ olsun renklendirmemizi istedi İlker.
Estağfurullah.
Biz de elimizden geleni yaptık.
Daha ne olsun?
Şimdi İlker her şeyi yine filmin her şeyi İlker mi yaptı?
Çok keyifliydi. Filmin her şeyi İlker, evet.
Bu nasıl bu adam ya? Şimdi bu ne olacaksın sen başımıza? Ne olacaksın sen?
<laughs> Ya estağfurullah.
Yani bu yani oyunları da kendi tiyatrosundan yapıyor, programları da kendi şirketinden çekiyor, filmleri de kendisi yapıyor filan.
Ne güzel valla.
Ne olacak sen? Ne yapacaksın? Ha?
Bilmiyorum yani.
Bak ben bir şey söyleyeceğim sana.
Gururumuz olacak.
Ben bunu kaç sene, 15 sene önce, 20 sene önce söyledim. Dedim ki yaşlandığımızda, elden ayaktan düştüğümüzde hepimiz Beyazıt Öztürk'ün apartman dairelerinde kiracı olarak oturacağız dedim. Demek ki o hale geldiğimizde hepimiz bunun şirketlerinden birinde çalışıyor olacağız.
Ben
Kesinlikle.
Ay hadi inşallah.
çalışırım.
Dur bak.
Seve seve.
Vallahi billahi.
Çok iyi patron.
Hadi inşallah yani.
Ha? Çok iyi patrondur.
Çok iyi patron.
Estağfurullah.
Yani hani beyaz mesela iyi ev sahibi midir bilemem.
Duyuyorum, duyuyorum.
Fikrim yok. Ama onun iyi patron olduğunu biliyorum.
Onu kiracılarına sormak lazım.
İşte yani o iyi patron.
<laughs> Evet. Ama iyi patron olduğunu duyuyorum.
Evet gerçekten.
Bir de durmadan çalışıyor. Bir yere borç falan mı yaptın bundan 20 sene önce? Ne oldu? Ha? Çok çalışıyor, çok çalışıyor ve yani bu işte hem kreatif hem girişimci,
Vallahi.
Evet.
yani hem bir şey aklediyor, bir şey yapıyor falan filan ve durmuyor. Durmadan çalışıyor.
Ve çok iyi niyetli.
Hı?
Yani çok iyi niyetli. Buradan baktığınız zaman.
Sen evli değil misin?
Evliyim.
Evliliğinde mi mutsuzsun? Sabah erkenden evden mi çıkman gerekiyor?
Hayır çok. <laughs> Hay Allah ya.
Zoru ne adamın ya?
Ya çok mutluyum. Çok şükür yani.
Ha?
Çok mutluyum.
Maşallah.
İki de oğlum var.
Evet maşallah.
Çalışmayı seviyorum ya. Kendimi çok iyi hissediyorum. Evet, çok iyi hissediyorum yani.
Seviyorsun evet.
Düşünüyorum çalışmayacağız da ne yapacağız yani? Gerçekten.
Bravo, aynı fikirdeyim.
Hakikaten öyle.
Çalışmayan insan aptal olur. Benim çoğu arkadaşım var, aptal oldular.
Mümkün.
Artık konuşamıyor. Vallahi konuşamıyor. Ne haber diyorum.
Yani şey aptal oluyor insanlar. Çalışan insan hep böyle zihin açık çünkü şey gibi yani uyum göstermek zorundasın çalıştığın zaman işte.
Evet evet.
Şirkete mi uyum gösteriyorsun, o mekana mı uyum, bir şeye uyum gösteriyorsun ve o seni ayakta tutuyor, zihnini açık tutuyor.
Evet evet.
Öbür türlü oturuyor ve hep ağlama var. Benim bütün kendi neslimde ağlama var. Hep ağlıyor. Neden böyle oldu? Neden böyle oldu? Oy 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 oy. Çok fena. Yani. Vallahi evde oturan yaşlı kadınlar, benim erkek arkadaşlarım öyle oldu Galatasaray'dan. Evde oturan yaşlı kadın yanlarım ağrıyor diyor. Yanlarım ağrıyor. Ağrır tabii o kadar. Ya buraya yatıyorsun ya buraya yatıyorsun, yanların da ağrır.
Ben seviyorum çalışmayı.
Ayakta durmak.
Yani ne mutlu ki fırsatım var, çalışıyorum yani. Gerçekten öyle.
Maşallah. Aman maşallah. Peki şimdi Hande Soral. Biz daha önce hangi programlara geldin? Ben seni tanıyorum. Kaç programa geldin?
Evet evet.
Geldin mi?
Geldim yani.
Çocuktun herhalde o zaman.
Evet, bayağı 10 senesi vardır herhalde.
Küçük müydün?
Seninle büyüdük diye.
Evet.
<laughs> Fotoğraf çek.
Peki bir de senin kız kardeşin mi var Bensu?
Evet.
O sana benziyor mu?
Benziyoruz.
Ben ikinizi karıştırıyor olabilir miyim sürekli?
Tabii ki herkes karıştırıyor.
Karıştırıyorlar.
Evet evet.
Senin aynısı mı senin?
Aynımın renklisi o bir üst modeli. Gözleri daha renkli, saçlar sarı.
Peki o mu o sana göre daha mı yaşlı ki, daha mı genç ki?
<laughs> Değil mi? Öyle değil mi? Hayır, daha genç, üst model.
Üst model diyorsun, doğru, evet.
Evet.
Vay vay vay. Ama iyiymiş. Onun sahte sarışın mı o?
Hayır değil.
Nasıl ya?
Öyle işte en güzel.
Sen sahte esmer misin?
Hayır değil.
20
<laughs> En...
Ayrı babalardan mısınız?
dakikadan fazla mı kaldı bu?
Bunlar sahte kardeşim.
Aynı anne babadanız ama hayır.
Ayrı analardan mısınız? Nasıl oluyor?
O ailedeki renkli pigmentleri almış herhalde. Yani babam zaten mavi gözlüdür. Hiçbirimiz mavi gözlü değiliz. Ben su yeşil gözlü oldu işte.
Ama senin de eşek gibi gözlerin var maşallah sana.
Teşekkür ederim. O işte ben boyutunu almışım gözlerin, o rengini almış.
Evet.
Ben babadan esmerliği almışım. O sarışınlığı almış anne tarafımdan falan.
Maşallah.